Evet, Domino'nun ikinci bölümü Sisler. Başlıyoruz efendim.
Doğru bilinen yanlışlarla yüzleşmeye hazır mısın? Bak sen şu sise. Burnunun ucunu bile göremiyorsun ha Domino? Neyle karşı karşıyasın? Ben düşündüğün kişi miyim? Ya da bu sis sandığın kadar masum mu? Gördüklerin yoksa göremediklerin mi demeliyim? Bilemiyorum küçük kahraman. Mavi gökyüzünü kaplayan ve onu griye çeviren doğal sebepler mi? Yoksa yarın yokmuş gibi kontrolsüzce üreten dünyanın verdiği nefes mi bu maruz kalmak zorunda olduğun? Bilemiyorum küçük kahraman.
Seni puslu ve dipsiz bir kuyuya atmak istemezdim Domino. Açık ki sebebi sen ya da ben değiliz. Öyleyse bu sis nereden çıktı? Öksür Domino. Kim gerçekten suçlu? İnsanlar mı? Onlar ki siyah altını enerjiye dönüştürerek kendi kendilerini çaresizliğe sürüklediler. Fosili düşün Domino. Hatırla onu. O yandığında duman altı oluyor yer ve gök. Boğuluyoruz. Kara duman bizi karanlığa hapsediyor. Karanlığın içinde ışığı bul Domino. Güneş gibi parlayanlar sana da çiçeğine de hayat verecek. Başlangıcı olanın her zaman vardır sonu. Bak, insanlık hazırladı kendi sonunu. Fosil yandıkça karbona dönüştü ve atmosferi dev bir cadı kazanına çevirdi. Bu zamana kadar bu kadar pis ve sıcak değildi Domino. Hiçbir yer, hiçbir zaman. Artık her yeni gelen yıl öncekinden daha acımasız. Basit seçimler. Döngüyü eski haline getirmek için karbonu dengelemen yetmez. Fazlasından kurtulmalısın. Denge için fosili ardında bırak Domino. Doğa sana ihtiyacın olanı sunuyor. Onu dinle.
Hadi git şu rüzgar tarlasına. Koş. Fosili ardında bırakırcasına. Başarabilecek misin küçüğüm? Büyük bir adım atarcasına. Baş düşmanın kim Domino? Düşün. Evdeki yakıt, arabadaki benzin, fabrika bacalarından, santrallerden püsküren duman. Tüm bunlar olabilir mi hakiki karanlığımız? Fosil sana enerji verir, ısıtır ve seni tüketim dünyasına kopmaz bağlarla bağlar. Peki tüm bu iyiliklerin karşılığında ne kadar masumdur? Renginden belli değil mi? Doğalı bul Domino. Kurtuluşun orada. Kontrolsüzce üretip gelişirken yaptığınızın bir bedeli olduğunu unutuyorsunuz. Öksür Domino. Ciğerlerindeki bu pisliği öksürerek çıkarabilir misin? Bu dumanı dağıtmak için öksürmek yeterli mi? Rüzgarlı tepelere koş Domino. Duman için çıkış olmayan yere. Fosili doğala hapsettiğinde düzelir hava bir süreliğine.
İşte böyle küçük kahramanım. Başardın. Ama bu bir son değil. Aksine geleceği yaratan bir başlangıç. Unutma Domino. Bencil olmayan seçimler. Şimdi uykuya dal. Dinlen ve hazırlan sürprizlere. Hey küçüğüm. Dinlendin mi? Dinlenebildiysen bolluğa ve renkliliğe hazırsın o zaman. Söz veriyorum. Her şey hayalindeki gibi olacak. Tek farkı güzel gibi görünen kötü bir rüya olması.
Evet, ikinci bölümü de bitirdik. Görüşmek üzere efendim.